Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün enerjimiz yüksek bir şekilde karşınızdayız. Çok farklı bir konseptle bugün sizlere yoğurt kovalarımızı nasıl değerlendirebiliriz onları anlatacağız. Saksılarımızı güzelleştirmek için yoğurt kovalarımıza ihtiyacımız olacak. Hepimizin evinde zaten bir yoğurt kovası vardır. Bunu nasıl güzelleştiriyoruz? Gelin birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, yoğurt kovamızı süslemeye başlıyoruz. Bunun için gerekli olan malzemeler bir adet yoğurt kovası, halat ipimiz ve silikon tabancamız. Ee, şimdi halat ipimizi yoğurt kovamızın etrafından güzel bir şekilde dönüyoruz. Evet arkadaşlar, kovamızın etrafını halat ipimizle döndük. Şimdi kulp yapıyoruz onlara. İki tane eşit boyda ipimizi keselim. Şöyle aynısından bir tane daha keselim. Bunları şuralara monteleyelim. Etrafını bu şekilde döneceğiz. Ben bu şekilde gül kullanacağım arkadaşlar. Süslemek için şuralara takacağım. Şöyle takalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte boş kovalarımızı nasıl değerlendirebiliriz onu işledik. Siz de evinizde bulunan boş kovaları istediğiniz tasarımlara dönüştürebilirsiniz. Biz bu şekilde saksıya dönüştürdük. Bence harika da oldu zaten. Siz de isterseniz eğer simisso nokta com internet sitemizden farklı aksesuarlarla kovalarınızı süsleyebilirsiniz. Biz saksı olarak tercih ettik. Bence harika oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Siz de yapmış olduğunuz tasarımları Simisso ile örüyoruz hashtag ile Instagram hesabımızdan bizi etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Biz videoyu çekerken çok eğlendik arkadaşlar. Umarım sizler de videoyu izlerken çok eğlenmişsinizdir ve hemen yapmaya başlamışsınızdır. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.